Herkese merhaba. Bugün Kilimli Anadolu Lisesi'nin açmış olduğu KAL T V YouTube hesabına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir e-Twinning projesi olan Bir Varmış, Bir Yokmuş adında olan masal anlatıcılığı ile ilgili birkaç sorumuz var. Yanımda aynı sınıf arkadaşım on B sınıfının Alya Naz Celali ve müdür yardımcılığı yapan Eda Ateş Gebedek hocam var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Alya nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hocam hazırsanız sorularla başlıyorum.
Başlayalım.
Masal anlatıcılığı sizce nedir?
E, masal anlatıcılığı çok önceki dönemlerden beri süregelen bir e, etkinliktir aslında. E, dünyanın her yerinde e, o karşımıza çıkar ve tabii ki kültürel farklılıklar e, söz konusudur. E, bu farklılıklar işte anlatım tarzlarındaki farklılıklar olabilir ya da konu bakımından farklılık olabilir. E, Türk Edebiyatı'nda ise kökeni şamanizme kadar dayanan bir e, olaydır. E, işte insanların varoluşunu anlatmak için ya da insanları iyileştirmek için ya da e, ortak bir zaman ve mekan kavramında e, buluşabilmek için masal anlatıcılığı yapılırdı. E, masal anlatıcısı olmak aslında çok kolay bir şey değil. E, neden değil? Çünkü masal anlatıcısı olabilmek için ya büyük bir kaza atlatmış olmak gerekiyor, ya büyük bir olay yaşamış olmak gerekiyor ya da e, büyük bir düş görmüş olmak gerekiyor. Ama bunun yanında e, toplum tarafından da çok değer görülen bir, saygı görülen bir e, insan oluyor masal anlatıcısı. E, ve şöyle bir e, tarafı var bir de, masal anlatıcısı başka hiçbir işle uğraşmıyor. Yani geçim derdi yok. Ne tarlada çalışıyor, ne bahçede çalışıyor. E, ne yapıyor? İşte masalını anlatıyor ve orada kimler varsa onların verdikleriyle e, hayatını devam ettiriyor diyebiliriz. Şimdi Ee, önceki dönemlerde masal anlatıcısı dediğimizde sadece masal anlatan kişilere biz bu ifadeyi kullanıyorduk. Ama günümüzde ise bu birazcık daha farklılaştı. Ee, günümüzde hem masal anlatabiliyorlar, hem destan anlatabiliyorlar, hem hikaye anlatabiliyorlar, hem de şiir okuyan insanlara biz bu e, şeyi kullanıyoruz aslında. E, bana göre nedir derseniz masal anlatıcılığın amacı e, geleneklerimizi ve göreneklerimizi ya da kültürel değerlerimizi nesilden nesile aktarmanın en güzel yolu olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Sorulara ben devam edeceğim.
Hı hı.
Türklerde masal anlatıcılığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, Türkiye'de masal anlatıcılığı hakkında ne düşünüyorsun diye düzelteceğim <laughs> soruyu.
E, Türkiye'de şimdi biraz önce bahsettiğim gibi önceden çok saygın bir yere sahipti. Ama e, işte teknolojinin maalesef olumsuz yönlerinden birisi de yine burada da kendisini gösterdi ki birçok alanda zaten biliyorsunuz çok fazla olumsuz yönleri var. Şimdi insanlar maalesef e, sosyalleşme adı altında işte sosyal medyayı kullanıyorlar, işte e, YouTube sayfalarını takip ediyorlar ve doğal olarak hani değil masallara, kitaplara bile gereken zamanı maalesef ki ayıramıyoruz. Bundan masal anlatıcılığı da nasibini almış durumda e, ve bu ölmeye yüz tutmuş olan masal anlatıcılığını yeniden aktif hale getirmek için son zamanlarda güzel çalışmalar yapılıyor. İşte nedir bunlar? Seminerler düzenleniyor, bununla ilgili eğitimler veriliyor ve bunu sadece eğitimle ilgilenen insanlar değil de hani bazı anne babalar bile bu hani çocuklara daha güzel masal anlatabilmek için bu kurslara katılıp böyle hani bunu yaşat- yaşatmaya çalışıyorlar. Bence çok olumlu bir gelişme olarak düşünüyorum ve sonraki dönemlerde çok daha iyi olacak. En azından unutulmayacak ve yaşamaya devam edecek diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Masalların öğrenime fayda sağladığını düşünüyor musunuz?
Masalların evet öğrenime fayda sağladığını düşünüyorum ama her kademede mi? Hayır, her kademede değil. Özellikle okul öncesi dönemde çok etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü okul öncesindeki dönemlerdeki çocuklar, özellikle sıfır üç yaş dönemindeki çocuklar sonuçta hani şey gibi düşünün, bir tohum gibiler ve filizlenmeye hazırlar onlar. Ve bunlara biz masalları gerçek ve doğru bir şekilde verdiğimiz takdirde çocuklarda ciddi anlamda olumlu etkileri var. Yani nedir derseniz bununla ilgili olarak da işte zihinsel gelişimlerini arttırıyor, yaratıcı düşünme becerilerini geliştiriyor. Her şeyden önemlisi çocuk dinlemeyi öğreniyor. Bununla birlikte ki ben bunu çok kendim de şahit oldum. Çocuk çok rahat, güvenli bir şekilde uykuya dalıyor. Kelime haznesi çok gelişiyor, problem çözme becerisi çok gelişiyor. E, sonraki dönemlerde tabii ki biraz daha etkisini kaybettiğini söyleyebiliriz. Yani bir lise döneminde belki okul öncesi dönemdeki kadar etkili olmayabilir ama e, yine de eğitim üzerinde çok fazla etkili olduğunu düşünüyorum ki zaten son dönemlerde yapılan çalışmalarda da e, masal dinleyerek büyüyen bir çocuğun hem e, dil gelişiminin, hem sosyal ilişkilerinin hem de yaratıcı düşüncesinin masal dinlemeyen çocuklara göre çok daha etkili olduğu görülmüştür diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Sizce eğitimde masallara daha çok yer verilmeli mi?
Evet, verilmeli. E, neden verilmeli? E, şimdi okul öncesi dönemde evet biz bunu çok fazla kullanıyoruz. Ee, anne babalar evlerde kullanıyorlar. İşte e, masal anlatmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Ama biz çocuklarımızı birinci sınıfa geldiği zaman sanki böyle birden gözümüzde büyütüyoruz ve masalla ya da hikayelerle olan bağlarını kesiyoruz. İşte ne, ne oluyor bizim amacımız? Aa, çocuğumuz işte okuma yazmayı öğrensin, toplama çıkarmayı öğrensin, e, akademik anlamda başarılı olsun. Tamamen bu çaba içerisine giriyoruz ama biz onların çocuk olduğunu unutuyoruz. Yani birinci sınıfa başlayan çocuk altı ya da yedi yaşında. E, hala onun masallara ihtiyacı var. Hala onlardan öğrenebileceği çok fazla şey var. E, tabii ki eğitim de önemli. Yani akademik başarı da önemli ama e, zaten günümüzde çocuklar e, her dönemde bir yarış içerisinde ve ben istiyorum ki hani birazcık daha e, bu çocukluklarını yaşayabilsinler istiyorum e, onların. E, birinci sınıfta çünkü ben e, gördüğüm ve şahit olduğum kadarıyla beden eğitim dersi yapılmıyor, işte resim dersi yapılmıyor. Bunun yerine Türkçe dersi ya da matematik dersi yapılıyor. Ama e, o çocuklara masallarla devam etsek, yani biz kendimiz anlatsak ya da çocuklarımıza masal anlattırsak hem çocukların özgüvenlerinin gelişeceğini düşünüyorum. Çünkü çıkacaklar sınıf arkadaşlarının önünde mesela masal anlatacaklar. E, bunu hem özgüven açısından çok olumlu olacağını düşünüyorum. Hem de e, çocuktaki kendini ifade etme becerilerinin de artacağını düşünüyorum. Yani birazcık daha hani e, önceki dönemlerde bırakıp sonrasını getirmemek değil de e, ilerleyen yaşlara kadar, en azından on yaşa kadar biraz daha ağırlık verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Masallar her yaş için eğitime uygun mudur sizce?
Aslında bunun bir nevi cevabını verdim. E, sıfır on yaş arasında evet daha etkili, özellikle sıfır altı yaş döneminde çok daha fazla etkili. Ama e, daha üst yaşlarda hani benim naçizane fikrim çok daha etkili olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Teşekkür ederiz. Masal ve drama ilişkisi hakkında ne düşün- ne düşünüyorsunuz?
E, onu da şöyle <laughs> söyleyeyim. Şimdi e, masalı dinleyen çocuklar hep küçük çocuklar. E, şimdi siz onların karşısına geçip de böyle düz bir sesle ya da işte böyle put gibi durarak işte bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde falan diye başlarsanız bu çocuk bir süre sonra bundan sıkılacaktır. Yani başka uğraşlar bulmaya çalışacak. İşte yok resim yapacak, yok yanındaki arkadaşıyla uğraşacak. Ama e, siz bunu böyle canlandırarak çocuğunuza anlatırsanız, tabii ki profesyonel bir canlandırmadan bahsetmiyoruz ama e, Vücut dilini kullanarak ya da işte e, heyecanlı bir yerde sesimizi yükselterek ya da üzünlü bir yerde sesimizi ona göre ayarladığımızda çocuk da sizle beraber heyecanlanacaktır ve o masalın içerisinde yaşayıp hayal kurmaya başlayacaktır. E, tabii ki burada da bahsettiğimiz şey aslında drama, hani e, o nedenle bence iç içe olması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani ben evde bir masal anlatırken görseniz zaten e, gülmekten ölürsünüz <laughs> yani şekilden şekle giriyorum.
Teşekkür ederiz. Masal, e, masallarımız arasında en çok sevdiğiniz var mı?
Ya bu konuda çok fazla bir ayrım yapamayacağım aslında ama e, şöyle söyleyebilirim. Çocukluktan e, gelen bir şey herhalde. Keloğlan masallarını ben çok severim. E, çocuklara da hani çok böyle önemli mesajlar verdiğini düşünürüm. E, benim çocuklarım da çok seviyor onu. O nedenle onun bende ayrı bir yeri olduğunu söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz. Sorularımız bu kadardı. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim konuk olarak çağırdığınız için.
Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eda hocama ve Ali arkadaşıma geldiği için çok teşekkür ederim. Umarım bir faydamız dokunmuştur. Bu projeyi yapma amacımız belli olmuştur diye düşünüyorum. Bir, bir başka programda yine burada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.